Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de 19.700 dolar seviyesine kadar olan hareketlikten sonra 17 Ekim tarihinde sizleri net bir şekilde uyarmıştım arkadaşlar. Burada 19.800 dolar üzerinde ilk etapta bir günlük kapanışın gelmemesi durumunda buradaki yükselişin sürdürülebilir olmasından bahsedemeyiz demiştik ki birebir nokta atışı olarak tekrardan 19.150-19.200 seviyelerine doğru dönmüş olduğumuzu görmektesiniz. Peki bundan sonra Bitcoin tarafından nasıl bir fiyat hareketliği var önümüzde, kısa vade, orta vade ve uzun vade? Bunu konuşacağız, masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından Ethereum'a bakacağız, dolar endeksine bakacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Hızlı bir analiz olacak arkadaşlar. Hemen analizlere geçiyorum. Geçmeden önce tekrardan hatırlatmak isterim. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı, yine aynı şekilde bizlere destek olmak istiyorsanız arkadaşlar videonun altında yer alan teşekkürler butonuna tıklayarak da desteklerinizi paylaşabilirsiniz. Son olarak da piyasa içerisindeki analizlere hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına linki bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin hızlı bir şekilde Bitcoin'i konuşalım. En son 17 Ekim tarihinde neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada yaşanabilecek olan yukarı yönlü bir fiyat hareketinin sürdürülebilir olması için ilk etapta mutlaka mutlaka Ekim ayı için sizlerle beraber paylaşmış olduğum CPR indikatörü tarafından belirlenmiş direnç seviyelerinin ilk etapta desteğe dönmesi gerekir demiştik. Şimdi burada neyi gördük arkadaşlar? Yukarı yönlü olarak buradaki ilk direnç seviyesi olan 19.800 dolar seviyesine kadar Bitcoin'in bir fiyat hareketli yaşadık. İki defa burayı test ettik arkadaşlar. Bunun arkasından bu alanı dirençten desteğe çeviremedik. Sonrasında da bahsetmiş olduğum üzere tekrardan şu anda olduğumuz 19.200 dolar seviyelerine kadar tekrardan geri döndük. Çok kilit analizler var. Bunları hızlı bir şekilde geçeceğim ama şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yukarı yönlü arkadaşlar bir fiyat hareketliliğinin sağlıklı olması için ilk etapta burada görmüş olduğunuz 3 tane direnç seviyesinin desteğe dönmesi gerekir. Bunun bir tanesi 19.800, ikincisi 20.200, son seviye ise arkadaşlar ki biraz sonra bunun kilit önem seviyesine geleceğim.
20.450-20.500 dolar olduğunu tekrardan net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Bunun aksi durumunda gerçekleşebilecek olan yükselişler tamamen fake'tir. Dolayısıyla hiçbir şekilde piyasanın paralarınızla oynamasına izin vermeyin arkadaşlar. Bunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde analizlere. Şimdi günlük bazda baktığınızda daha önce sizlerle beraber paylaşmış olduğum düşen üçgen formasyonu içerisinde Bitcoin fiyatının fiyatlanmaya devam ettiğini görmektesiniz. Daha öncesinde size şunu söylemiştim arkadaşlar. Bitcoin üçgen formasyonları içerisinde son ana kadar fiyatlanmayı sever. Şu anda da arkadaşlar neyi görmektesiniz? Bakın burada tam olarak aslında yolun sonuna doğru adım adım geliyoruz. Dolayısıyla burada çok sert bir fiyat hareketi yaşayacağımızı düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar Kasım ayı Ekim sonu itibariyle. Niye? Çünkü biz neyi biliyoruz aynı zamanda? 1-2 Kasım tarihinde FED tarafında faiz kararı açıklanacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son enflasyon verileri beklentinin üzerinde gerçekleşti. Son 3 FED toplantısında 75 baz puanlık agresif faiz artışları gelmiş olmasına rağmen halen enflasyonun kontrol altına alınmadığının bir göstergesiydi bu ki aynı zamanda bize neyi gösteriyor? Kasım ayında gerçekleşecek olan faiz artışının agresif yönde olacağının bir belirtisidir arkadaşlar. İşte tam da bu sebepten dolayı şu andaki piyasa içerisinde çok ama çok dikkatli olması gerektiğini tekrardan paylaşmak isterim. Şimdi burada neyi konuşmuştuk öncesinde? Buradaki düşen üçgen formasyonun alt bandı yani 19.000 dolar destek seviyesi bizim için en kilit olan noktalardan bir tanesi. Bu alanın kaybedilmesi durumunda arkadaşlar ilk etapta 17.400 dolar seviyesinin bizim için destek olarak karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz ama bunun analizine geçmeden önce ilk etapta paylaşmak istediğim farklı bir senaryo var. Şimdi arkadaşlar buradaki senaryodan bahsederken şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Piyasa içerisinde gel gel operasyonları olabilir. Bunlara hiçbir şekilde kanmanızı istemem. Bunun da belirleyici noktası yani yükseliş sürdürülebilir olur mu olmaz mı ile ilgili bu analizi sizlerle beraber paylaşıyorum. Şimdi sağ tarafa formasyonun nasıl çalıştığı ile ilgili görseli koydum arkadaşlar. Bu formasyon 1-2-3 reversal pattern yani dönüş paterni olarak karşımıza gelmekte. Şimdi hızlı bir şekilde bunu bir çizelim. Şöyle bir ilk etapta trend çizgisini çizelim arkadaşlar. Neyi görmektesiniz? Öncesinde fiyat buradan ret yiyor. Buradan tekrardan ret yiyor. Ama şu anda bakın tam olarak şu nokta. Bunun üzerine kendimizi atmayı başardık. Şu anda bunun retestini yapıyoruz. Şimdi gelin formasyona. Formasyona baktığınızda arkadaşlar neyi göreceksiniz? Bakın şöyle net bir şekilde çizelim. Bakın düşüş trendi. Burası nokta 1, nokta 2. Bunun arkasından nokta 3. Sonrasında yukarı yönlü bir fiyat hareketi yaşandığını görmektesiniz. Şimdi buradaki kilit nokta şu. Bakın şöyle yapalım. Bakın burası nokta 1. Bunun arkasından şurası nokta 2.
Yine aynı şekilde nokta 3'e baktığınızda da arkadaşlar bakın buradan Fibonacci çizdiğinizde şöyle yapalım. Şu anda aslında tam olarak hatta biraz daha şöyle çizdiğimizde neyi göreceksiniz arkadaşlar? 0.618'e 0.5 Fibonacci alanlarında fiyatın destek bulmaya çalıştığını görmektesiniz. Bu alan bizim için niye önemli? Buradaki kısa vadeli yükseliş trendinin devam edebilmesi için arkadaşlar mutlaka mutlaka fiyatın bakın burada belirtmiş olduğu üzere 0.5 seviyesine tutunması gerekir ki volatilitenin çok yüksek olması bile Bitcoin tarafında buradaki range biraz daha genişler. 0.5 ile 0.618 Fibonacci arasında bir range'e denk gelmektedir. Bu alanları hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Bu alanların altına Bitcoin fiyatında bir düşüş yaşamasını istemiyoruz ki aynı zamanda neyi biliyoruz? 19.000 dolar altında bir kapanışın gelmesi aşağı yönlü çok sert fiyat hareketliliklerini yani kusma hareketlerini tetikleyecek. Dolayısıyla şöyle baktığınızda aslına bakarsanız şuradaki üst band yani 20.500 20.450 dolar seviyesi yukarı yönlü buradaki formasyonun çalışması için ilk etapta desteğe dönmesi gereken alan olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burası bizim için nokta 3 olacak. Nokta 3 yapalım burayı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın gerek 1-2-3 reversal pattern olarak alın bunu. Gerekse aynı zamanda W formasyonu olarak da düşünebilirsiniz. Bakın şöyle yaptığınızda da fiyatın bu seviye itibariyle yani burada özellikle 0.5 Fibonacci 19.300'de 0.618 Fibonacci 19.000 dolar seviyesinde destek bulup yukarı yönlü fiyat hareketini sürdürmesi halinde burada ilk etapta işleme girmeden önce long işlemler için bahsediyorum. 20.450-20.500 dolar seviyesinin mutlaka mutlaka dirençten desteğe dönmesi gerekir. Yani istediğimiz durum şudur. Bu alanın üzerine bir fiyat hareketli, bir günlük kapanış. Bu alanın üzerine retest ve tıpkı sağ taraftaki görselde olduğu gibi arkadaşlar. Bunun arkasından bakın şuradaki görüyorsunuz değil mi? İkinci noktanın üzerine bir gün kapanışı, sonrasında fiyatta yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği. Dolayısıyla burada ilk etapta işlem açmadan önce hiçbir şekilde tuzağa düşmemek adına arkadaşlar beklenmesi gereken alan 20.450-20.500 dolar üzerinde bir günlük kapanışın gelmesi gerekir ki burada gerek W formasyonu gerekse 1-2-3 reversal patternin çalışabilmesi adına arkadaşlar. Özellikle burada tekrardan altını çizmek isterim. Bu paternin çalışması için mutlaka mutlaka 0.618 seviyesinden destek bulmamız gerekir. Bu alanın kaybedilmesi durumunda arkadaşlar az önce paylaşmış olduğum gerek düşen üçgen formasyonundaki destek seviyesini kaybedeceğiz. Gerekse bakın burada tekrardan göstereceğim.
Buradaki simetrik üçgen formasyonu içerisinde baktığınızda neyi görmektesiniz? Tam olarak destek seviyesi alt band 19.000 dolar seviyesine geliyor. Dolayısıyla bu alanın kaybedilmesi az önce paylaşmış olduğum bearish senaryoları tetiklemesini gerçekleştirecektir. Bununla beraber sonrasında ne yazık ki Bitcoin tarafında arkadaşlar ilk etapta dediğim gibi 17.450 dolar seviyesine kadar fiyatta sert geri çekmeler yaşayabiliriz. Bu 17.400 dolar bizim için niye önemli? Onu da hızlı bir şekilde değinelim. Bakın burada haftalık olarak baktığınızda neyi görmektesiniz arkadaşlar? 17.400 dolar aynı zamanda 300 haftalık ortalamaya denk gelmektedir ki bu da bize aslına bakarsanız önümüzde olacak 19.000 dolar destek seviyesinin kaybedilmesi durumunda karşımıza gelecek olan ilk en sağlam destek seviyesi bu olduğunu göstermektedir. Yine buna ek olarak 17 Ekim tarihinde neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Gerek makroekonomik verilerdeki olumsuzluk gerekse Bitcoin tarafında aylık bazda yani makro çerçevede Bitcoin'in yeni bir markup sürecine henüz hazır olmaması sebebiyle açıkçası benim görüşüm burada yukarı yönlü sağlıklı bir yükseliş için kırılması gereken çok fazla direnç seviyesi var arkadaşlar. Dolayısıyla az önce paylaşmış olduğum 20.500 dolar üzerine bir günlük kapanışın gelmemesi durumunda yükselişlerin tamamen fake olduğunu düşünüyorum. Bunu net bir şekilde altını çizmek isterim. Dolayısıyla piyasa içerisinde long işlem açmayı düşünüyorsanız buradaki seviyeleri mutlaka dikkate almayı unutmayın. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığınızda da neyi görmektesiniz arkadaşlar? Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi bir fiyat sıkışması söz konusu. Burada aşağı yönlü Bitcoin'de gerçekleşecek olan 19.000 dolar destek seviyesinin kaybedilmesiyle beraber Ethereum tarafında açıkçası ürün toplama alanlarım özellikle 900 ile 1000 dolar arasında olduğunu söyleyebilirim. Yine bunun arkasından dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktığınızda neyi görmektesiniz arkadaşlar? Burada 0.5 Fibonacci alanı da üzerine kendini atmış durumda. Dolayısıyla 0.5 Fibonacci, 0.618 Fibonacci seviyelerinin üzerine bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber dolar endeksinde yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri devam edecektir. Bu da neyi tetikler arkadaşlar? Riskli varlıklardaki düşüşleri tetikleyecektir. Özellikle dediğim gibi 1-2 Kasım tarihinde gerçekleşecek olan FED toplantısı bizim için çok ama çok önemli. Açıkçası verilerdeki olumsuzluk sebebiyle şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Benim beklentim minimum 75 baz puan ama burada 100 baz puanlık jumbo bir faiz artışı gelirse açıkçası şaşırmayacağımı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.